Merhabalar, çiftliğe ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün etkinlik olarak Çarkıfelek etkinliği var. Şuradan bakalım. Hediye çeki kazanma fırsatı, mahalle derbisi başlıyor. Gelecek olarak da bakalım, yeni eklendi. Keyifli bahar zonu görev etkinliği demiş. Yine güzel. Evet, şu hediye şeyi verecek, parçayı verecek. Yine bu yaptığımız Country Ferry gibi bir etkinlik olacak diye düşünüyorum. Üst kısımda olandan sanırım. Hadi bakalım çarkı feleğimizi çevirelim. Hediye çeki kazanabilecek miyiz? Mavisini istemiyorum zaten. Şimdi reklamları izlersem bir kere daha çevirme hakkım oluyor. Ben onu bir kullanayım. Evet, reklamdan sonra bir çevirme hakkı daha kazandım. Özellikle hemen yapıyorum ki bu tür şeyleri unutma ihtimalimiz yüksek. Sonra yaparım dediğim zaman unutabilirim. Şimdi burada bakalım, bir yeşil, pembe, sarı ve mavi hediye çeklerimiz var. Umarım sarı ya da pembe olandan alabiliriz, yakalayabiliriz, bir tane olsun. Evet, sarı geldi. Sarı az çünkü bayağı az. Diğer şeylerde çok önemli değil, olmasa da olurlar. Bir tane bir tanedir. Hayvanları falan alırken kullanıyoruz onları. Burada mektuplarımız var. Onları da toplayalım. Bakalım. Gizemli kutuda traktör varmış. Çıkma ihtimalini şuradaki, tekrar yapayım, zar işaretine tıkladığımız zaman %6 bir ihtimalle çıkabilir diyor. Denesek mi? Sayımız yetiyor muydu bizim? Kaç? 33'müş. O zaman yarın bunu deneyelim. Bir ihtimal çıkarsa çıkar. Derbi sonuçlandı. Gördüğünüz gibi. Ben ilk üçe giremedim. Çünkü arkadan gelenler elmasla birinci, ikinci, üçüncü olmanın peşinde oldukları için elmasla ilerlediler. Ben normal şekilde ilerleyebileceğim kadar geldim ve dördüncüyüm. O anlamda birinci olarak bitirdim aslında. Benim arkamdan gelip elmasla aldılar. Yapacak bir şey yok. Önemli değil. Zaten birinciliğe oynamıyorum. Verdiği hediyeler de çok önemli değil. Dediğim gibi sıralama olarak düşünürsek de ben zaten iki hesapta da kendim oynuyorum. O kadar da kasamayacağım kendimi. Hiç gereksiz. İleride belki gerçek bir mahalleye katılırsam, böyle bir iddiam olursa onlarla devam ederim.
Oyunu keyif için oynuyoruz. Hepimiz ne tür bir oyun oynamak istiyorsak ona göre hareket edebiliriz. Benim de istediğim bu. Tabii birinci olarak bitirdiklerim de oluyor. Daha sonra bir ara mahalleye bakarız. O da güzel oluyor tabii. Evet, şimdi hediyelerimizi seçelim beraber. Dördüncü tavşanı ben kaçırdım. Tavşan aldığımı düşündüm ama nasıl olduysa tavşan alamamışım. O yüzden 3 hane açabildik. Burada elması alacağım. Bu şeyi sevmiyorum. Onları kullanmayı sevmiyorum şunları. Dolayısıyla elması alacağım. Burada Tom neymiş? Daha az uyuyan Tom. Bunu da sevmiyorum. Genişletme iznini alacağım. Burada 4 kazık. Burası çok fena. 4 kazık, bir genişletme izni, bir bulmaca parçası. Kazıktan vazgeçeceğim. Bulmaca parçasını istiyorum. Bir şekilde o bulunuyor hepsi. Ama bir an evvel hayvanlarım tamamlansın istiyorum. Bu cüceden var bende. 5 şeker. Yani hiç fark etmez. Şöyle bir dursun. Burada dinamit istakoz bacağını alacağım. Zor buluyorum. Bulmaca parçasını alacağım. Kalas ve bunu alalım. Burada bunu alalım. Burada da bulmaca parçasını alalım. Şu cüceden yoktu ama olsun. Sonra gene olur. 2 hediye çeki demiş. Onu alalım. Evet. Bir tane seçmedik değil mi şurada? Evet. Keçi peynirini aldım. 10 ödül almış oldum. Allah bereket versin. Ve gri fil tamamlandı. Gördüğünüz gibi birazdan gri filimizi ne yapmışım? Orayı okuyamadım. Uzmanlar Ligi'nde mi kalmışım? İyi. Şampiyonlar Ligi'nden geçen hafta düşmüştüm zaten. Sonraki derbini yarın başlayacak. Bugünlük derbiden bu kadar. Evet. Günlük rutin işlerimize başlayalım. Şunu da bir tıklayalım. Herhangi bir hasat yapmıyorum. Bakayım sütüm var mı? Evet, şu hayvanları bir besleyeyim. Bu etkinlikte hayvan besleme olmuyor çünkü. O yüzden onları besleyebilirim. Bu eşekler çok çabuk acıkıyor. Havuç ekmişiz.
Kuşları da besleyelim. Kuşlara bundan atalım. Bir fark var mı ekinle hangi ekini verdiğimi kuşlara onu bilemedim, çözemedim. Hani daha iyi bir ödül veriyor mu anlamında. Şimdi buraya geliyoruz. Bakalım ne istemiş. Keçi peyniri almıştık zaten. Onu bir verelim. Ben bir kahve yapmıştım. Onu bakmam gerekecek. Bunu da bir verelim. 8 patatesimizi de verelim. Patatesi çok seviyorum ben ama patateslerimi vermek durumunda. Bunlar güzel oluyor. Birer ekin ve güzel puan veriyor. Bir tane var. O makinede var. Bundan yok sanırım. Reçele az puan vermiş ama durun bakalım, bir dursun oradan. Makinede yokmuş. Bunları üretmişim. Şurada bakalım hangi kahvemiz varmış. Ondan üretmemişiz. Bir süt alıp onu bir üretelim. Yani hazırda yok diye her görevi silmiyorum. 10 dakika sonra hazır olacak. Çorbamız var. Onu verebiliriz. Çileğimiz var. Bu da büyük ihtimalle makinede olabilir. Bu yokmuş zaten. Şunu verelim. 28 havuç diyor. Tarladan hasat etmemiz gerekiyor. Bakalım ne varmış. Olmadı. Ekelim. 30 ekelim. Olmasını bekleyelim. Bir tane arkada var gibi gözüküyordu. Evet var. Bunu da verdik. Istakoz bacağı vermeyi sevmediğim ürünlerden bir tanesi. 2 tane ıstakoz bacağım var. Dursun. Belki muhtaç oluruz. Bu yok zaten. O yüzden bunu çöpe atıyorum. Burada çöpe atmanın bir sıkıntısı yok. Sayılı görev yok. Dolayısıyla rahatlıkla çöpe atabiliyoruz. Şimdi 51 puan veriyor. Bizim burada hazırda geliyormuş. Ben var diye biliyordum. Daha olmamış. Reklamla süresini kısaltabilirim. Ama zaten görevi attım. Verelim 51 puan. Bundan da vardır. 4 puan. Dondurma da vardır. Biber ekmiştim tarlada.
Havuç suyunu da verelim. Domates de verelim. Buradan bitirecek gibi <laughs> miyiz? Bunu vermeyi sevmiyorum. Bu da bir ıstakoz bacağı gibi kenarda dursun. 3 tane olmayabilir. Bir tane yaptım galiba. Evet, bir tane sona koymuştum. Maalesef. Evet. 29 puan bunlar bir duruyor. Istakoz bacağı, tüy ve reçel. Duruma göre şuradan 38 dakika uzun. Onu da silelim. Uzun. Belki daha kolay bir şey gelir. Bonusu bir oynayalım. Bakalım bonusta çikolata var. Tutturabilir miyiz? 2 kürek ve en baştan gitti. Gene çikolata var. 2 kazma. Bu kadarla yetineceğim. Çikolatayı alsam sevinirdim. Süresi uzun çünkü çikolatanın. Bu şekilde bitirmek istiyorum. Sonraki turu zor oluyor. 3 tane. İyi, fena değil. Allah bereket versin. Burada bekleyeceğiz artık şu kahvenin olmasını. O arada bir tekneye bakalım. Teknenin malzemelerini ben herhalde dağıttım. Harika. Çorbaları verelim. Buradan yok. Ek hesaplardan isteyebiliriz ama o arada şuradan hemen yumurta toplayalım. Evet. Evet. Reklamını seyrettim ve bir hediye çeki kazandım. Şimdi şurada bir tane bir üretelim. Bir taneyi verelim. Şimdilik bekleyelim. Gerekirse yardımı açarız. Ekmek üretmiştim lazım olur diye. Bakarsınız ekmek ister. Yine koyayım. Hazır olsun. Balonu patlatıyorum. 50 XP aldım. Çorba mutfağımda çorbalarım vardı. Bu çorbadan üretmemiz lazım. Domates suyumuz yok. Bir tane koymuş olalım. Bir hasatımızı yapalım bu arada.
Evet. Şimdi şu kahvenin olmasını bekleyeceğiz. O arada burayı da bitirelim. Şöyle bir şekerimi ekeyim. Günlük ihtiyacım olacak. Daha sonra buraya daha uzun vadeli ürünler ekeceğim. Burası benim genellikle pamuk ektiğim alan. Pamuksuz durmam. Mutlaka olmalı. Çünkü bu kumaş çok lazım oluyor. Ve dediğim gibi uzatılacak, kutucukları artırılacak. En önemli makinelerden bir tanesi bu dokuma tezgahı. Bir diğeri de dikiş makinesi. Çünkü devamlı bir şeyler üretmek gerekiyor. O boş kalmasın. Şekerlerimize bakalım. Evet, biraz esmer şeker ve beyaz şeker üretelim. Şuraya da gelmiş. Ben şuraya bir tane şu zambak ekiyorum. Evet. Yine çilek ekeyim çünkü çilek çok uzun ve ekemeyebilirim. Burayı da boşaltalım. Beklerken keçi peyniri, kaşar peyniri üretmemiz lazım. Az var. Onları ek hesaplarda yapmıyorum. Çünkü orada daha ziyade tereyağı ve krema üretiyorum. Böylece onlar daha çabuk oluyorlar. Gidip hasatını yapıyorum. Aslında tam tersi de olabilir ama oradaki inek sayısı ve hasat ettiğim süt sayısı çok az olduğu için 5 tane inekten bir tane kaşar peyniri çıkıyor. Dolayısıyla burada onu üretmem daha mantıklı. Oradan da krema ve tereyağlarını alıyorum. Dördüncüyü yapacak. Bir tane de tereyağı atalım. Keçi peyniri yapamıyoruz. Keçilerimiz oturmuş. Onları da hemen bir halledelim. Keçi sütü markette de, yani gazetede de görürsem alıyorum ya da komşular şey yaparsa, atarsa, çünkü burada turtalarda bir hayli keçi peyniri kullanılıyor.
Peynirler de yani çok değerli ürünler. Şimdi ben işte boş bulundum. O yüzden makineleri çalıştırmıyorum. Şuradan iki tane daha bere atabilirdim makineye. Atmadım. Kasabaya gitmiyorum. Elimdeki ürünleri şu an orada kullanmadan önce burayı tamamlamak istiyorum. Sonrasında kasabaya gidebiliriz ama gölete gidip balıkların durumuna bir bakalım. Istakozlarımız hazırmış. Şuradan diğerlerini de alalım. Hemen 2 ve bir tane bundan atalım. Mutlaka buralara ikişer tane, iki tane bu ördek, bir tane ağ atıyorum. Bazen 2-3 ağ da atabiliyorum. Çünkü olta üreten makinem belli sayıda üretebiliyor. Fazlasını değil. Boş alanlarda rahatlıkla ıstakoz ve ördek şeyini yapabiliyorum. Diğer yerleri de açmak istememin sebebi zamanla ıstakoz şu anda 3 tane üretebilirken 4, 5, 6'ya kadar çıkacak. Ördekte de aynı şekilde. O yüzden o havuzlara acil ihtiyacım var. Çünkü çok çabuk biten ürünler. Balığı bekliyorum. Oltaya geliyor. Çekiyorum. Ve biraz sağa sola şöyle hafif ittirince yakalanıyor. Bazen küçük oluyor. Özellikle renkli hediye çekleriyle yaptığımız ve bir takım görevlere, etkinliklere denk gelen zamanlarda daha büyük puanlı ve ağır balıklar veriyor. O, henüz açılmamış olan kitapçığımızda o balıklar biraz zor yakalanabiliyor. Şurada bir yer daha vardı. Onun dışında normal gelen balıklar böyle çok zorlamıyor. Yani bazen böyle olabiliyor. Evet, bu kadar. Kolay.
İlk zamanlar birkaç kere ben de becerememiştim. Ağlarımız, her şeyimiz tamam. Geri gidebiliriz. Kahvemiz olmuş. Buradan devam edelim. Kahveyi verelim. İnşallah devamı iyi gelir. Tereyağını verelim. Bir tane eksik kullandık. Acaba satan var mıdır? Bakalım hem havuçlarımız olmuş mu? Olmuş. Hemen şöyle havuçlarımı alıyorum. 54. Tamam, geri kalanıyla üretim yapabilirim. Domates suyum yok maalesef. Bunu silmem gerekiyor. Bunu verelim. Bu sefer de 2 istedim. Bundan da yok. Şimdi bir tane ıstakoz verebiliriz. Buradan da bir tane var. Bunu da silelim. Ne veriyor? 31 düşük veriyormuş. Bunu da sileceğim. Az veriyor. Şu keçi sütü için bakınacağım. Bulabilirsem keçi sütü alacağım. Şöyle bir tur. Bu arada tabi buğdayı bitirme ihtimalim var. Gazetede var mıdır? Yok. Arkadaşlar da olabilir mi? Birkaçında olma ihtimali var. Onlara bir bakayım. Kısaca. Çok fazla böyle dolaşmayı sevmiyorum aslında. Bazen keyfe keder. Bunlar benim takibe aldığım arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Şurada şey yazısının üstünde şu kısımda bir kurdele var. O kurdeleye tıkladığınız zaman takibi alıyorsunuz. Şimdi tıklamıyorum ben. Bu arkadaşı çıkarmak istemiyorum. Bir tane yardım edebiliriz. Bunların da baktığım zaman güzel oynuyorlardı ve bol ağaçları var. Devamlı şey için. Sulama işleri derbi için birçok çıkartıyorlar ve oldukça devrik bir cümle kurdum ama derbide sulama görevleri esnasında bu arkadaşlara yardım ederek, yardım görevleri daha doğrusu, puanlarımı topluyorum. Çok grupla böyle şeyle oynamıyorlar. Bazıları o şekilde oynuyor. Sulama açıyorlar ve başka kimse sulamasın diye Uğraşıyorlar. İşte bir takım şeyler yapıyor. O tip şeyleri sevmediğim için. Şimdi bakıyorum. Maalesef ama şu reçeli alabiliriz. Çünkü reçel kıymetli bir şey. Ne tür bir yardım istemiş? Gidip bakayım olmuş mu benim? Bitmişti. Bu da bir Türk arkadaş. İki tane Türk arkadaşım var. Normal arkadaşım değil tabi bunlar. Dediğim gibi buradan buldum. Biz de yardım etmiş olalım. Bakalım kasabasında durumlar ne? Buna da yardım edelim. Ve çıkalım. Keçi sütü bulamadık. <laughs> Ona istinaden birçoğu ürünümüzü verdik geldik. Kısa günün kârı. Dondurmalarımızı toplamamışız. Soya sosu. Keçi sütü bulamayabiliriz. Evet, bunun için ısrar etmeyeceğim. Şimdi bu ürünleri bulabilirsem buradan devam edeceğim. Yoksa saati dolunca yeni gelen ürünlere bakacağım. Ne istiyor ona göre ilerleyeceğim. Böyle tuhaf şeylerim de var. Kendim üretmeyi seviyorum. Hemen gidip gazeteden almıyorum sıkışmadığım sürece. Vadiye bakalım. Hemen şöyle bir çeviriyorum. 7. Kamyonlarda pamuk ekince ve çiftlik hayvanlarını beslediğimizde çevirme hakkını elde edebiliyoruz. Benim topladığım hayvanlar vardı. Nerede şimdi bu şey? Şurada bir yerde mi kaldı? Bu bulutlardan da görülmüyor. Yakındım ben. Şurada bir yerde olması lazım ama göremiyorum tabii. Ne yöne gideceğim? Boşuna yere benzinimi harcamak istemiyorum. Şuraya gideyim. Hayvanları teslim etmem lazım. Kayboldu. Yakındım. Başka yere mi? Ah, şurada. Uzaklaşmışım. Şuraya gidelim. Hatta bulunduğum yerde teslimat vardı. Doğru. Bunu şimdi aklıma geldi bunu görünce. Beni geri mi çeviriyor? Oo.
Benzinimiz kalmadı. Benzinsiz nasıl gideceğiz biz şimdi oralara? Oralara. Buraya zaten uzak 3 ile gidiliyormuş. Benim bir tanecik benzinim kalmış. Mecbur bir başka çevirmeyi bekleyeceğiz. Şuradaki reklamları da unutmayalım. Mutlaka izleyelim. Şeyi bitirdim ben. Farm Pass'i. Orada yapacak bir işim yok. Kasabaya da dediğim gibi şimdilik girmeyeceğim. Kamyon görevlerini de şu anda yapmayacağım. Ki şurayı bitireyim. Evet, bugünlük de böyle olsun. Bugün zaten çok bir etkinlik, herhangi bir şey de yok. Normal günlük çiftlik işleriyle çiftliğimizde yapmamız gerekenleri yapacağız. Buradaki gelen ziyaretçileri de unutmayalım. İstediğimiz ürünü satabiliriz, istemediğimizi satmayabiliriz. Evet, tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.